Evet sevgili dostlar, e, yeniden merhaba. E, bugün e, Bauer marka e, bir makine tamir edeceğiz. E, daha doğrusu e, şu an parçalamış vaziyetteyiz. Parçaları gördüğünüz gibi burada. Bunun sorunu hem dişli problemi vardı. E, şimdi onu giderdik. Şimdi de e, aynı zamanda buradaki e, debriyaj gördüğünüz gibi arızalı. E, kendiliğinden durmuyor burada. Arızası bu. E, bunu gidereceğiz sevgili dostlar. Bunun için e, bunun sahibi buradaki e, metal yayı, yassı metal yayı düşürmüş. Daha doğrusu kendisi uğraşmış. Biz buna e, uygun bir yay bulamadık. Bu yayı e, gördüğünüz gibi böyle bir jiletten yapacağız. Sevgili dostlar, aynı işi yapacak. Bakalım nasıl yapacağız sevgili dostlar. Ahmetciğim, makası getirebilir misin? Evet, dikkatli bir şekilde tabii bu jileti e, keserken çok dikkat etmemiz gerekiyor sevgili dostlar. Çünkü kenarları keskin. Ee, şimdi biz önce kenarlarını alacağız. Keskin kısımlarını bir makas yordamıyla sevgili dostlar. Daha sonra buraya bir uygun ölçüde metal yapacağız. Evet, ne diyorduk bu arada sevgili Ahmet?
Kanala abone olup ve aşağıdaki beğeni butonuna basmayı unutmayın.
Beğeni butonuna basmayı unutmayalım, değil mi?
Bir de bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, bu büyüklükte ölçümüz yeterli sevgili dostlar. Şimdi bunu uygun bir pozisyona getirip kapatacağız. Bakalım işe yarayacak mı sevgili Ahmet? Deneyeceğiz, göreceğiz, değil mi?
Evet.
Evet sevgili Ahmet. Sen bu işi biliyorsun.
Evet, şöyle bir kapatalım bakalım, deneyelim. Nasıl olacak sevgili Ahmet? Bir denemesini yapalım. Yayı taktık. Evet, debriyajımız işe yaradı. Biraz daha sertleştirirsek işlemimiz tamamlanacak sevgili Ahmet. Evet, işlemimizi tamamladık. Ee, dediğim gibi e, yaptık ama bu arada da ellerde birkaç e, yaranma, yaralanmalar oldu. Dikkat etmezseniz sevgili dostlar, dediğim gibi küçük yaralanmalar olabiliyor. Ee, jiletle oynamak tehlikeli. Evet, bu spotu da geçmiş olalım buradan. Şimdi cihazımızı topluyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Testlerini yaptık. Şimdi topluyoruz sevgili dostlar. Bu arada makine tamirlerinde bilerek ya da bilmeyerek birçoğumuz tamir etmeye çalışırız. Ve e, hangi parçanın nereden çıktığını bilmez çoğu. E, arkadaşlar çalışırken, e, bunu sökerken daha doğrusu bilmiyorsanız numaralandırabilirsiniz veya fotoğraflarını çekebilirsiniz. Bu size daha çok yardımcı olacaktır. Evet, debriyajımız gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor sevgili dostlar. Bu arada yayını da takalım.
Çekme yayı. Evet, arkaya dönmemesini sağlayan çekme yayı sevgili dostlar. Bu arada ee, geçen bir arkadaşımız sordu bana ee, nasıl bir gres kullanıyorsunuz, nasıl bir yağ kullanıyorsunuz diye. Arkadaşlar olta için e, özel bir yağ yok ama e, dediğim gibi kauçuk mukavemeti yüksek e, yağlar tercih edilir. Gres yağlar. E, dişliler için tabii, ön bilyeler için de daha ince e, yağlar, e, sentetik yağlar olabilir. Sevgili dostlar, e, kullanılabilir. Evet demiştik, e, sentetik yağ iç bilye için ve orta hareketli çubuk için sentetik yağ dedik sevgili dostlar. Makine bakımlarında genellikle kullandığımız dediğim gibi yağlar. Evet, böylelikle tamamlamış olacağız sevgili dostlar. Genelde çıkrık e, sesleri bazı insanları rahatsız eder. Buraya küçük bir yağ damlatırsak çıkrık sesindeki cıkırtıyı da almış olacağız sevgili dostlar.
Evet, şu an gayet başarılı bir şekilde çalışıyor.